Can somebody help me please Dude please help, help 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 All right he's small he's please. in custody Please help me man he's Relax. 30 20 Haziran 2024'te Walworth County Şerif Ofisi'nden memurlar Wisconsin'ın Lafayette kasabasında devriye gezerken bir trafik ihlali fark ettiler. Aracın cam filmlerin içeriği göstermemesi ve plakasının doğru düzgün okunmaması polisleri rahatsız etmiş olacak ki 33 yaşındaki Jerry Hamilton'ı durdurdular. Polis memurları araca yaklaştıklarında bariz bir esrar kokusu geldiğini fark etmesiyle ortalık iyice kazıştı. Biliyorsunuz ki en büyük motivasyonum sizlerin destekleri. Bu yüzden videolarımı beğeniyorsanız beğenerek kendinizi lütfen lütfen belli edin. Ayrıca aşağı bırakacağınız her bir yorum okuyor ve cevaplıyorum. Çünkü fikirleriniz benim için çok değerli. Şimdi kemerleri bağladıysanız video başlıyor. How you doing tonight? Not too bad, man. How about you? I'm all sir. So I'm Deputy Nick the Sheriff's Office. The reason I'm stopping you is for a couple reasons, all right? The window tint and then the plate being in the window is not readable, okay? Okay. All right, so you got a driver's license in? Yes, sir. You read my license, please, though? Yep. How you doing today? Not too bad, man. How about yourself? Sore went to play some basketball with my guys. Just sore, ready to get home. Sir. Gotcha. You got insurance? Yes, sir. Can I see that? Uh, I got What's that? My wife and, I, I and have her seen it. Sure, that's fine. Hello? If you got the copy of the insurance, babe? She's gonna try to find it. Do me a favor, pal. Go ahead and unbuckle your seatbelt and step out of the car. Well, I'm stepping out the car for it. Because your car smells like marijuana, so I'm going to search your car. Polis memurları şüpheliye araçtan inmesini söylediğinde şüpheli tedirgin oldu. Bir anlık kararla aracı hızla sürmeye başladı. And we can't do that with you in it. Well, car don't smell like marijuana. It does smell like marijuana. No, it does. No, no. Yo, no. 67. memurlarından biri aracı sürerken, diğerinin anons geçtiğine dikkat çekmek istiyorum. Bunu trafikteki sürüş güvenliği için yapıyorlar. Devriye araçlarında polis memurları genelde iki kişi olurlar. Bu iki kişiden genelde biri aracı sürer. Yanındaki ortağı da anons da dahil olmak üzere diğer işleri yapar. Aracın içerisindeki küçük laptoptan birçok şeyi yapabildiklerini söyleyebilirim. Kamerayla çevredeki araçların hızlarını bile ölçebiliyorlar. Bunu da yolcu koltuğunda oturan polis memuru yapıyor. One male black driver, dark 961 and RES to deputies. Gee, foot footmails, don't run. We're sending the dog. All well, you need to be advised. If he does footmail, we will deploy a K-9. Do not chase. We'll deploy a K-9. He's in lane two, he's trying to decide what to do. So kovalamacanın devamında polis memurları şüpheli aracın önüne lastik patlatma cihazı attılar ama araca zarar vermediler. Çok hızlı seyrettikleri için herhangi bir kaza olması çok büyük sorunlara yol açabilirdi. Kovalamaca bir süre daha sürdü ve polis memurları şüpheli aracın önüne bir lastik patlatma cihazı daha attı. Şüpheli cihazdan kurtulmak için keskin bir manevra yaptı ama o hızlarda bunu yapmak çok büyük bir hata oldu. Sorry, 1050, 1050, mile 6, 1050. Stay back Ben. Ben. You wanna... not rush it. Show me your hand. Bu kısımda polis memurlarının açık bir şekilde kendilerini göstererek emir vermeleri bana çok yanlış geldi. Bu tarz durumlarda etrafta hiçbir şey yoksa kendi devriye aracının arkasına geçerek adamın araçtan çıkmasını emretmelerini daha doğru buluyorum. Aracın camları siyah olduğu için içerideki kişi rahat bir şekilde polisleri ateş edebilir ve burada polisler zarar görebilirdi. Hands! He's moving! He's show me your hands! Show me your hands! 1050. He's not complying. He is moving. Out of the vehicle! Get out of the car! Get out of the car! Go, go. Get out of the car! I ain't no Show me your hands, or you're gonna get shot! Get out, no out get, get out of out the car! Get out of the car! Show me your hands! Get off the, of the, the, of the ground! Oh, on the get off the, the ground! On the ground! On the ground! On the ground! On the ground! Hands oh, on your back! Hands behind your back! Hands behind your back! What is wrong with you? Clear the car! Clear the car! I'm scared for my life, sir! I don't know what happened, I was scared for my life. Anybody else, Brad? No. No, I was scared for my life! Fear, he acted like he was gonna kill fear. me, man! I had nightmares about this Hey, <laughs> <I didn't> do <laughs> shit! I was just scared for my like life! To to please go yes. get me! Yes. Please go get me! I just didn't feel oh, right! Shut up! You yes. shut up! I don't feel right about him. Hey, please help me go get me! Can somebody help me, please? Dude. Please what's... help me! Alright, he's small. He's please. in custody. Relax. Please help me, man. He's trying to kill me. Nobody's trying to kill you, yes, man. Yes, you is, man. Nobody's trying to kill me. <laughs> but what you just did is not acceptable. No, accessible. man. I thought she was trying to kill me. Nobody's swear was to, trying God. to kill you. I swear to God, I'm not reaching for the gun. Oh, get this lane. Please, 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 please. What's your first name? Jerry, man, Jerry. I gave you my ID. I know you did. I was just scared for my life. Jerry. I saw you reaching for the gun. Nobody I was swear reaching to God. for the gun. I swear to God, I saw you reaching for the gun. I just thought you was going to kill me. 507, is there another unit that can go? I dropped his ID on the freeway when he hit me. I swear to God, hey. Hey. I got scared for my life. Hey. I'm scared. Please help. Stop. Hey, stop for a second. I swear to hey. God, I had a hey. nightmare about this. I'm going to die. Hey. <laughs> Stop for a second. Gördüğünüz gibi sanki herkes onu öldürmek istiyormuş gibi hayatı için yalvarıyor. Bence şu an bir madde etkisi altında olabilir. Just north of the clover, on the shoulder. Like uh, hey, like two years ago, it good for nothing. Jerry, can you stand up? Yeah. Alright. Please don't. Me, please. Dude, look at me. Please. Look bro, I got kids. kids bro. George, get a fire extinguisher in case this goes up. Please, bro. Look at me. Please. Bro, me. Please, bro. Please, bro. I got kids. Bro. Hey, stop for a second. Look please, at me, bro. I got kids. Look at me. Please, Jerry. bro. Look at me. Please, don't <laughs> He's gonna kill you. Hey, look at me, look at me for a second. Jay. bro please don't kill me bro. I'm sorry, bro. Hey, I'm look sorry, at me for a second. Bro. I just didn't wanna hey. die bro, I got me. kids bro. Look at me Hey, look at at me. Jerry, nobody's gonna kill you. Korku dolu olduklarını ve göz gözbebeğinin büyümüş olduğunu görebiliyoruz. Normal bir ışıkta göz gözbebeğinin büyümesi madde etkisinde olduğuna bir işarettir. Tabii ki de kan testi olmadan kesinlikle emin olamayız ama bu da bize bir fikir verebilir. Polis memuru şüpheliyi başarılı bir şekilde rahatlatıyor. Okay. Bro, have a seat right there. There you go. Ah, just lean forward It's too tight. i'm sorry for running past this thing. You reached out the gun. It did like three years ago. No, it wasn't three years ago. I got slammed on my neck, bro. You what? I swear to God, I got slammed on my neck, bro. I just think I reach don't know what that gun. means. Like, I got slammed on my neck. Oh, I knew that. Okay. I got slammed on my neck. Okay. I need you to take some big deep breaths, okay? I just seen my life left for my oh, arm. Okay. you just went for a hell of a ride. Bro, I just seen my life. No, I seen you grab your gun, bro. Reach for your gun, bro. I swear to god, I got slammed on my neck for nothing, bro. Hey, hey, take I a a almost died, bro. Take a breath. Big deep breaths, okay? I thought you was gonna shoot me, bro. Nobody, for no reason, nobody's bro. Nobody's shooting you. Nobody's gonna shoot you. Nobody's gonna hurt you. burada şefine yaşanan olayları harfi harfin anlatıyor şefin olay yerini tarayıp değerlendirme yapması çok önemli I said yes it does, step on out of the car, mm -hmm. he grabs the door, tries closing it, we mm -hmm. kind of wrestle over the door, Vince was in the passenger side and he takes off, drags Vince five feet, Vince yeah. gets out, you know like disengages and the pursuit's on. Yeah. Did you see his eyes? No. He did fine driving honestly all the way up until he saw a state here, yeah. every time he saw a squad in a turnaround, yeah. he knew it was coming, yeah. so he would take yeah. the or the shoulder of either side yeah. And when he came the shoulder on the number two lane, he shot back across and just lost it. Okay. Um, took the median, never rolled. <gülüyor> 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 we need to get a good search on him <laughs> because he has 961 on him. Okay. What's that? Hmm? What's that? I don't have no drugs on me, man. <laughs> okay. I, I probably got a couple points of weed, bro. Okay. sonrasında şüpheliyi ambulansa koyuyorlar ve aracını aramaya başlıyorlar. Gerçekten de biraz ot bulunuyor. Fakat bunun yanında birkaç çeşit ağır kafa yapıcı madde ve onları kullanmak için malzeme çeşitleri bulunuyor. Daha detaylı bir arama için K9 köpeğini de aracın içine sokuyorlar. Ve ekstra saklanmış bir şey bulunmuyor. Günün sonunda Jeremy Hamilton birinci dereceden kolluk kuvvetlerin tehlikeye atma, araçla kaçma, bir polis memuruna iftira atma, bir polis memuruna darp, birkaç farklı kafa yapıcı madde çeşidini taşıma ve hafif suç olarak da bir memurun işine engelleme suçu suçlamalarıyla suçlandı. Mahkemede kendisine 5 bin dolar trafik cezası kesildi ve 11 gün sonra 15 bin dolar kefaret ödeyerek serbest kaldı. Karşınıza bir veya daha fazla kez çıktıysam ve hala abone değilseniz sizleri de aramızda görmek isterim. Ve bildirim tuşunu da açarsanız paylaştığım ilk videolardan hemen haberdar olup videoları hemen izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ki aşağı bıraktığınız her bir yorumu dikkatlice okuyor ve kişisel olarak sizlere cevap veriyorum. Bir sonraki olayda tekrardan görüşmek üzere.